Bayağı vurdum. Bana mı bakıyorsun kardeş? Kardeş bana mı baktın? Ne? Tek yedim. O mesafeden tek mi yedim gerçekten mi? Benim Saiga böyle vurmuyor ha.
Ulan hepsini arabaya tutturdum ya. Ulan mermim bitti, mermim mermim. Adamlara hiçbir şey olmadı ya. Çıldıracağım. Durmuşlardır ama onlar orada bir yerde. Bir şunun üzerine çıkmam yok mu? Böyle değil, böyle değil, böyle değil.
Hadi. Abi bir kafaya bir vücuda gitti, yine düşmedi. Aynı adam olmayabilir. Üst katta. Tamam. Önce şöyle bir bombayla havayı bir ısıtalım. Önce bir biraz bir samimiyettir bu. Hani hava ısınsın biraz, böyle sıcak bir ortam olsun. Ulan adam yanımdaymış. Hiç ses vermedi yani.
Yeter ulan, geliyorum. Şu bombayı çekersek büyük ihtimalle uçtular.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Yeter ulan, geliyorum. Büyük ihtimalle uçtular.
Oho. E tamam hadi bunu al. Buna düştün mü? Bir tane bir tane daha çekerim o zaman. Atladın. Nereye atladın? Gel bakayım gel. Gel. Lan! Hay ağacının dalına, seni oraya diken belediyenin ben aracına, kökünü koyan bahçıvana, seni sulayan çiftçi...
Mi doğrultamadım ya. İki buçuk saat oldu ya. Gerizekalılar gelmeyin buraya, öleceksiniz. İnmeseydin. İnmeseydin. Şaka, şaka gibi silah yok. O adamlar benden sonra silah alırsa öldürürüm bunları. Ya. Abi kafayı yiyeceğim. Ben, ben ne günah işledim ya. Abi ve benden önce silah buluyor ya.
Oğlum.
Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ben niye bu kadar kolsuz oldum ya?
Tam kafama düşüyor. Nasıl yani?
Oğlum böyle bir şey nasıl olabilir ya? Abi oturup ağlayacağım. Bak vallahi böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok.
Hiç mermi yok. Evet, nasıl pik attı ama.
Hey dokunmayın çok fena ya.
Şuna bakıp geliyorum ben.
yüz elli tane.
Lan lan!
Lan!
Evde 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 evde.
Nerede?
Ya yapma ya. Ya senin var ya ben. Senin var ya ben.
Sarı evde mi abi?
Sen ne işin var orada kardeş?
Lan araba arıyorduk be.
Ama yakın mesafede karşılaşırsak çok fena olur. Ekipse Ufuk tek sıkacak yani. Karşı ekip. <laughs> Ufuk bir one man squad araçla taraman yok mu? Ne? Ufuk ne oldu? Ne oldu?
Anlamadım, ölüm tekrarına bak.
Biraz önce ne oldu?
Bilmiyoruz.
Biraz önce ne olduğunu bana bir anlat.
Bilmiyoruz ki.
Ses veriyor. Burada canı yok, canı yok, canı yok. H S'si var.
dokuz kişiler, dokuz.
Ya.
dokuz kişiler, dokuz.
Lan canı Yok. Baygın adam arkadaşını kaldırıyor, kayanın arkası. Öbürü de sağında, sağında. Sağında da var, yakın sağ, sağ.
Ya ben bu...
No finish bro, okay.
Tamam tamam okay. لا تقتلوا لا تقتلوا.
Okay, okay, okay.
وهذا friend friend my friend.
My friend bro, uh, I am YouTuber, I am streamer, uh, video. Uh, my video.
لك لا لك.
Aha. <laughs> Hadi bakalım. Ama benim yeleğim yok ki. Dur dur, tava istiyor. Dur bir boost basayım. Hayır hayır. Ya. Adisin sen. Sen adi bir oyuncusun.
Drop'a. Oğlum burada düşman var da. Lan nereden attı acaba? Kim bilir ya. Şu drop'a gidelim o zaman. Drop'a inşallah gelirler o zaman. İnşallah. Ya abi nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Araç bana çarpmadı. Araç bana... <laughs> Araç bana çarpmadı. What?
Oy kafaya aldı. Bir dakika. Şu anda bana sıkanlar var. Ben size bir oynayayım ya. At at sisi. Ben oradaki sisim. Gidiyordum. Abi ben daha da hiçbir şey söylemiyorum.
Abi alan otuz saniye.
Bayılttım birini.
Helal. Şimdi sırası abi. otuz saniye.
Hemen gazoz içmem lazım. Gazoz içmem lazım. A V M'nin şarjörü değiştiremedim ki. Nereye geçeceğim? Nereye geçeceğim? Yer yok.
Saman balyası olabilir. Bombaya dikkat.
Kaçmaya çalışıyorum. Sen çok güzel yedin. Siz can basarken ben şöyle bir arkaya doğru kaçabilir miyim? Arabamı patlatmadan siz. Evet. Şöyle şu, şu tekrardan kulübemi almak istiyorum. Araba geliyor abi. Ya bir değişiklik olsun. Bir kere de arada kalmayayım be. Vallahi kalmayayım. Oha oha. Neyle tarıyorsunuz? Bak bir de bana basmalar falan ha. Yerim siz. Ha cidden bu oyunun sonu böyle olmamalıydı ya.
Bot dur. Ya bot bir dur artık, dur artık bot. Allah belanı ver. Allah belanı versin bot gibi seni. Geri zekalı bot herif ya.
Seni gidi Topi.
Abi, Vural abi, Vural abi ne olur bitirme abi. Abi, abi, abi.
Merhabalar kardeşim, merhabalar. Arkadaşın nerede? Arkadaşın nerede?
Abi, abi çatıda arkadaşım. Abi seni çok seviyorum ya.
Kardeşim tamam.
Abi adamın dibisin. Seninle konuştuğum için şu an var ya aşırı mutluyum. Abi senin taşlarını yerim abi. Lan niye vurdun Vural abi?
Hello.
Lan niye Vural abi?
Ve benim mermim azaldı. Ah, arkadaki çok geziyordu, onu alırdım dedim ya. Of.
Ama bu ne be? İçinden geçtik arkadaşlar. İçinden geçtik. Gerçekten oyunun sonunda içinden geçtim ya. Özlemişim gerçekten. Böyle kapışmayı özlemişim. Bunlardan bir tık. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha bunlar V S atıyor. Buraya girmeyin. Ananı avradını satayım, ne oluyor? Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs> Ya. Yara.
Yara.
Abi adamları mermi manyağı yaptım da. Bir tane kafaya gitmedi ya. O ne yapıyor lan? Lan!
Aa öldü. <laughs> Öldü. <laughs> yirmi kill yapamadı arkadaşlar. Bilgisayar benim.
Abi canlara bak ya. Cana bak ya. Kafaya gitse biri baygındı ha.
Çok iyisin. Ama öl artık he. Bu kadarı fazla çünkü. Yani ayıp, hani ölmen lazım ya. Kafan gözüküyor. Ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Hasar yiyor, ölmüyor. Hasar yiyor. Bağırmamalıyım. Sinirlenmemeliyim.
Senin Allah belanı versin. Ya kafayı yiyeceğim. Ya düşecek zaman mı ya? Düşecek zaman mı ya?
Ya benim bir can eşyasına ihtiyacım var. Abi çok fena rush yiyorum ya. Ne yapacağım ki? Deli rush atıyorlar şu an. Canımın biraz dolması lazım. Her türlü tek yiyeceğim zaten. Bari tabancadan tek yemeyeyim. Adamlar alt katlarda pusuyor. Ya bana can eşyası lazım. Body. Kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Dışarıya. Çünkü millet silah buldu. Aşağıda adamın silahı vardı, beni görmedi. Oyun bana silah verecek arkadaşlar. Bekleyin bir tane. Biraz bekleyin. Ya alma artık şunu ya. A K versus pistol yapıyorum ya. Çok iyi ya.
Araçtayken ara, buradayken aradan araçtan çıkamaz mıyım? Hayır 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 hayır. Yapma ya. Yapma ya. Ya abi hep bana mı denk gidiyor böyle şeyler? Arabanın canı mı gidiyor, bana mı öyle geliyor? Abi hiçbir şey basamıyorum. Enerji atıyorum şu an. Çıkan. Araba patlıyor benim. Benim araba patlıyor. Abi yapma. Abi.
Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar.
Biraz insaf, el insaf, kaç tane roket attınız ya? Kaç, bak. Abi kaç tane bu? M iki yüz iki dörtlü R P G. Oğlum üstüme şey falan atsaydın, ne bileyim atom bombası, hidrojen bombası falan yok muydu bu? Bu nasıl bir silah? Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar.